Bulduysa bunları bozdurmaya geldim ağaç.
Tabii geleneksel olarak hep şöyle bir halkta yaygın bir kanaat var. Kurban öncesinde altın fiyatları düşer. Niye? Kurban masraflı bir bayram. Yani adet olduğu üzere dini vecibelerini yerine getirmek için insanlar kurbana çok para harcıyorlar. Piyasadaki para miktarında azalma olunca, yani harcanacak para insanların elinde kalmayınca para arzındaki daralmada fiyatları düşürür diye böyle bir inanış var. Ama bu gerçeği yansıtıyor mu? Yok. Zaman zaman tesadüf ediyor, tutuyor ama bu sadece tesadüften öte bir şey değil. Çünkü dünyada belirlenen bir şey altın fiyatı. Dünyadaki altın fiyatları Türkiye'de de döviz kuruyla çarpılması neticesinde yansıması oluyor. Bir dalgalanma oldu mu? Evet, bir dalgalanma tabii ki oldu. Ama tam tersine oldu. Hani kurbandan önce altın fiyatları düşer diye bir inanış var dedik ya halkın arasında. Tam tersi oldu. Dünyada altın fiyatları yükseldiği için Türkiye'de de altın fiyatları bir miktar yükseliş gösterdi. Zaten Gazze'deki olaylar, işte Orta Doğu'daki hareketlenme, bunların hepsi dünyada altın fiyatlarını yükselten gelişmeler. Savaş ve kaostan altın çünkü nemalanıyor. Buradan bir yükseliş kaydediyor. Yükselişler hızlı olduğu için bir sebebe bağlıyoruz. Genel trend zaten altın onsunun yükselmesi ve sene sonunda 3400-3500 bandına oturması. Yani yıl sonu itibariyle biz 3500 zaten bekliyoruz ama aradaki bu gerginlikler fiyatı hızlı yukarıya çekiyor. Ama Kurban Bayramı bizde piyasalar kapalı ama Avrupa durmuyor. Tabii ki dünyadaki spekülatörler, altın yatırımcıları bu 3400 ons fiyatını bir satış rakamı olarak gördüler ve kar realizasyonu maksadıyla bir miktar altın ellerinden boşalttılar. Altın fiyatları yükselme trendinde ve yükselmeye devam eder diye öngörüde bulunuyoruz. Onun için de yıl sonu tahminimizi işte altın ons fiyatı için 3500 dolarları hedef fiyat olarak koyuyoruz ki bunu yılbaşında hedef fiyat koymuştuk. Neredeyse yılın ortasında bu hedef fiyata yaklaştı. Bundan sonra altının düşme ihtimali, anlık kısa düşüşler tabii ki olabilir ama altın fiyatlarında düşüş çok söz konusu olacağını düşünmüyorum. Yükselerek ama az ama çok yükselerek bu şekilde seyrini devam ettirecektir.